Ya İlahi ve ya Rabbi! Ben imanın gözüyle ve Kur'an'ın talimiyle ve nuruyla ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dersiyle ve İsm-i Hakîm'in göstermesiyle görüyorum ki, semavatta hiçbir deveran ve hareket yoktur ki, böyle intizamıyla senin mevcudiyetine işaret ve delalet etmesin. Ve hiçbir ecram-ı semaviye yoktur ki, sükûtuyla gürültüsüz vazife görerek direksiz durmalarıyla senin rububiyetine ve vahdetine şehadeti ve işareti olmasın. Ve hiçbir yıldız yoktur ki, mevzun hılkatiyle, muntazam vaziyetiyle ve nurani tebessümüyle ve bütün yıldızlara mümaselet ve müşabehet sikkesiyle senin haşmet-i uluhiyetine ve vahdaniyetine işaret ve şehadette bulunmasın. Ve on iki seyyareden hiçbir seyyare yıldız yoktur ki, hikmetli hareketiyle ve itaatli musahhariyetiyle ve intizamlı vazifesiyle ve ehemmiyetli peykleriyle senin vücubu vücuduna şehadet ve saltanat-ı uluhiyetine işaret etmesin. Evet, gökler sekeneleriyle her biri tek başıyla şehadet ettikleri gibi, heyet-i mecmuasıyla derece-i bedahette, ey zemin ve gökleri yaratan yaratıcı, senin vücubu vücuduna öyle zahir şehadet ve ey zerratı muntazam mürekkebatıyla tedbirini gören ve idare eden ve bu seyyare yıldızları manzum peykleriyle döndüren, emrine itaat ettiren, senin vahdetine ve birliğine öyle kuvvetli şehadet ederler ki, göğün yüzünde bulunan yıldızlar sayısınca nurani bürhanlar ve parlak deliller o şehadeti tasdik ederler. Hem bu safi, temiz, güzel gökler, fevkalade büyük ve fevkalade süratli ecramıyla muntazam bir ordu ve elektrik lambalarıyla süslenmiş bir saltanat donanması vaziyetini göstermek cihetiyle, senin rububiyetinin haşmetine ve her şeyi icat eden kudretinin azametine zahir delalet ve hadsiz semavatı ihata eden hakimiyetinin ve her bir zihayatı kucağına alan rahmetinin hadsiz genişliklerine kuvvetli işaret ve bütün mahlukat-ı semaviyenin bütün işlerine ve keyfiyetlerine taalluk eden ve avucuna alan, tanzim eden ilminin her şeye ihatasına ve hikmetinin her işe şumulüne şüphesiz şehadet ederler. Ve o şehadet ve delalet o kadar zahirdir ki, güya yıldızlar, şahit olan göklerin şehadet kelimeleri ve tecessüm etmiş nurani delilleridirler. Hem semavat meydanında, denizinde, fezasındaki yıldızlarsa, muti neferler, muntazam sefineler, harika tayyareler, acayip lambalar gibi vaziyetiyle senin saltanat-ı uluhiyetinin şaşasını gösteriyorlar.
Ve o ordunun efradından bir yıldız olan güneşimizin seyyarelerinde ve zeminimizdeki vazifelerinin delalet ve ihtarıyla güneşin sayr arkadaşları olan yıldızların bir kısmı ahiret alemlerine bakarlar ve vazifesiz değiller. Belki baki olan alemlerin güneşleridirler. Ey vacibül vücud, ey vahid-i ehad! Bu harika yıldızlar, bu acip güneşler, aylar, senin mülkünde, senin semavatında, senin emrinde ve kuvvetin ve kudretinle ve senin idare ve tedbirinde teshir ve tanzim ve tavzif edilmişlerdir. Bütün o ecram-ı ulviye, kendilerini yaratan ve döndüren ve idare eden bir tek Halık'a tesbih ederler, tekbir ederler. Lisan-ı halle Subhanallah, Allahu Ekber derler. Ben dahi onların bütün tesbihatıyla seni takdis ederim. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından iktifa etmiş olan Kadir-i Zülcelal!